Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tekrardan 11. sınıf fizikle karşınızdayız. Ne yapacağız bugün? Manyetizma ile ilgili sorular çözeceğiz. Hadi bakalım videomuza dönelim. İlk örneğimizle başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne demiş bize? Elimizde bir K teli var, 6i akımı geçerken bir de L telimiz var, 8i akımı geçiyor. Burada P ve R noktaları var. Bakalım bize ne sormuş? Evet, bize sorduğu soru K ve L tellerinden geçen akımların P ve R noktalarında oluşturdukları bileşke manyetik alan kaç B'dir demiş arkadaşlar. Ve B'nin büyüklüğünü şöyle vermiş. B'nin büyüklüğü 2Ki bölü D'dir arkadaşlar. Şimdi hem P noktasını hem de R noktasını B cinsinden ne yapacağız? Tabii ki bulacağız. Evet arkadaşlar, dikkatli bir şekilde izliyoruz. Biliyorsunuz ki manyetizmada manyetik alan formüllerinden ziyade daha doğrusu manyetik alanın yönü nasıl bulunuyordu? Sağ el kuralıyla bulunuyordu. Şimdi baktığımız zaman L telinden ya da K telinden bakalım arkadaşlar. K teline baktığımız zaman sağ el kuralına göre sağ elimizin baş parmağı buradan geçtiği zaman arkadaşlar ne yapıyorum? Daha düzgün çevireyim şöyle arkadaşlar, bakın. Şöyle olduğu zaman bu taraflar ne olacak arkadaşlar? İç. Bu taraflar ne olacak arkadaşlar? Dış. Elimiz bu tarafta içeriye giriyor arkadaşlar. İç. İçeriye girip tur attıktan sonra burada ise nedir arkadaşlar? Dış. O zaman ne yapıyorum? Yazıyorum. K teline göre bu taraf iç. Şöyle gösterdim ve yazdım BK. Bu taraf ise nedir arkadaşlar? Dış. Bunu da yazdım BK. Şimdi sıra geldik L teline. L teline geldiğimizde ise arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki şöyle düşüneceğiz. Şimdi sağ el kuralına göre şöyle burası baş parmağımız. Bu taraflar iç. Bu taraflar ise ne olacak arkadaşlar? Dış olacak her iki tarafta. O zaman burası da dış. Şöyle gösterdim. Burası da dış olacak arkadaşlar. Şöyle gösterdim. Yönleri bulduktan sonra P ve R noktaları için ayrı ayrı işlemler yapacağız. Bakın burada ne yapacağız tabii ki? İkisi aynı yönlü olduğu için toplayacağız. Burada da zıt yönlü olduğu için ne yapacağız? Çıkartacağız. Şimdi P noktası için şurada işlem yapalım. P noktası için burada yazıyorum. K noktasının yarattığı manyetik alanı bulalım. K telinin daha doğrusu eşittir. 2K çarpı K'dan geçen akım 6I bölü K'nın P noktasına olan uzaklığı 2D. Buradan ne yaptık arkadaşlar? Bunları götürdük. 6Ki bölü D. Neydi arkadaşlar? Biz neye B demiştik? Hemen bakıyoruz. 2Ki bölü D'ye B demiştik. O zaman bunu 2'ye bölersek, ne olacak arkadaşlar? 3B olur.
3B. Peki K hangi yöndeydi? Dışa doğruydu. Hemen ne yaptım? Şöyle gösterdim. Sonra geldim diyorum ki L'nin yarattığı, L'nin P noktasında yarattığı manyetik alanı bulalım. 2K çarpı L'den geçen akım 8I bölü uzaklığımız ise arkadaşlar 4 tane D. Bu 4 ile 8'i sadeleştim. 2 kaldı. 2 kere 2 ne yapar? 4. 4'e biz 4 kaç B'ye eşit olur arkadaşlar? 2B'ye eşit olur. O zaman ne yaptım? Şöyle 2B diye yazdım. Sonra taraf tarafa toplayınca da P noktasının manyetik alanını buldum. Yönleri aynı olduğu için ne yaptım arkadaşlar? Topladım. Hatta yönünü sorsa şöyle de ne yaparım? Gösteririm. Sonra arkadaşlar aynı şekilde ne yapıyoruz bu sefer? R noktası için işlem yapacağız. Hemen ne yapıyorum? Burayı da R'ye ayırdım arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Hemen K ile başlayalım. Diyorum ki K'nın R noktasında yarattığı manyetik alanı hesaplıyorum. 2K çarpı 6i bölü uzaklığımız arkadaşlar 3 tane D. 3'ü yazınca 3 ile 6 sadeleşti. Burada 2 kaldı. Bu da kaç B'ye eşittir arkadaşlar? 2B'ye eşittir. Peki K'nın yönüne bakıyorum. Çarpı. Şöyle yazdım. Sonra geldim diyorum ki L'nin yarattığı manyetik alana bakalım. 2K çarpı L'den geçen akım 8i bölü uzaklığımız ise 4 tane D. Şöyle yazdım. Bu 4 ile 8 birbirini götürdü. Ne kaldı burada? 2. Bu da 2B yaptı. Hatta bunun yönünde ne oldu arkadaşlar? Şöyle dışa doğru. Şimdi taraf tarafa topladığımızda R noktasındaki manyetik alanın büyüklüğü bunlar birbirini tam götürür arkadaşlar. Ne kalır geriye? 0 kalır. O zaman P noktası 5B iken R noktası nedir arkadaşlar? 0'dır. Bakıyoruz. 5B'ye 0 diye bir cevabımız var mı? 5B'ye 0 doğru cevap nedir arkadaşlar? Denizli çıkar. Hemen devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, diğer sıradaki sorumuza bakıyoruz. Sayfa düzlemine dik olan KLM tellerinden geçen akımların O noktasında oluşturdukları bileşke manyetik alan kaç B'dir? Tekrar B cinsinden soruyor. Tekrar yine B'ye ne demiş arkadaşlar? 2K I bölü D. Şimdi burada olayımız neydi arkadaşlar? Bakın içe doğruysa saat yönünde dönecekti. Bakın baş parmağımız şöyle ise saat yönünde etrafında manyetik alan oluşturur. O zaman ben ne yaptım arkadaşlar? Şöyle saat yönünde çizdim. Sonra L teline bakıyorum. L teli şöyle dışa doğrudur. Saat yönünün tersine. Saat yönünün tersine ise bunları farklı renklerde gösterelim arkadaşlar. Saat yönünün tersine ise şöyle çizdim. Saat yönünün tersine. Daha sonra devam ettim. Peki M teline bakıyorum. O da saat yönünün tersine. Saat yönünün tersine olduğu için onu da gösterelim arkadaşlar. Şöyle saat yönünün tersine. Bunları çizdim. Peki neden çizdim? Göstereyim hemen.
Şimdi K telinin O noktasındaki manyetik alanını sorduğu için O noktası tarafındaki vektörümüz budur arkadaşlar. O zaman bunun buradaki etkisi ne olacak? Şöyle ve ben buna ne yazıyorum arkadaşlar? BK. Sonra geldik. M telinin O noktası tarafındaki vektörü şudur arkadaşlar. O zaman bunu kestim, kopyaladım, getirdim, yapıştırdım. Bakın şöyle buna da ne yazdım? BM. Daha sonra devam ettik tabii ki. L telinin O noktası tarafındaki vektörü nedir arkadaşlar? Budur. Bunu getirdim. Şöyle yazdım. Bu da bununla aynı yönde oldu arkadaşlar. Şöyle gösterdim. O zaman bunları tek tek bulduktan sonra K ile L aynı yönde olduğu için toplanır. M ile arasındaki açı kaç derecedir? 90 derecedir. Pisagor yapılacak arkadaşlar. Hemen dikkat ediyoruz. Karelerden her birine D demişiz. Öncelikle BK'yı hesaplayalım. K'nın yarattığı manyetik alan 2K çarpı geçen akım 3 tane I bölü aradaki uzaklığımız 3 tane D. 3'ler birbirini götürür. 2K I bölü D'ye zaten biz ne demiştik arkadaşlar? B demiştik. O zaman bu da yine nedir tabii ki? B şiddetindedir diyoruz. Sonra geldik hemen diyorum ki L'yi hesaplayayım. 2K çarpı L'den geçen akım 6I bölü uzaklığımız 1, 2, 3. 3D olduğu için 6 ile 3'ü sadeleştirdiğimizde burada 2 kalır. O zaman bunun da büyüklüğü kaç B olur arkadaşlar? 2B. En son M teli kaldı. M telini de yazıyorum. BM eşittir 2K çarpı 8i geçiyor bölü aradaki uzaklığımız 1, 2, 3, 4. 4D yazdım. Sadeleştirdiğim zaman burada 2 kaldı. O zaman bu da yine ne yapar arkadaşlar? 2B. Şimdi bunları yerleştirmeye geldik. Bakın arkadaşlar şurası bizim O noktamız. O noktasında mesela M sol tarafa doğruydu. Sol tarafa doğru M'yi kaç bulduk? 2B yazdım. K aşağı doğruydu. K'yı 1B bulduk. Yazdım. L aşağı doğruydu. L'yi de 2B bulduk. Onu da yazdım arkadaşlar. Sonra bu ikisi aynı yönde olduğu için topladık. Kaç B yapar? 3B. Şimdi artık elimizde sadece ne kaldı arkadaşlar? Burası 2B. Burası ise 3B. Aradaki açı 90 derece olduğu için Pisagor yapıyoruz. Pisagor'dan kaç gelir burası? Şöyle gösterelim. 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4. Topladığım zaman 13. Kök içine alırsam kök 13 B olarak karşımıza çıkar ve doğru cevap ne oldu arkadaşlar? Denizli seçeneği oldu. Hemen sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuza bakıyoruz şimdi. Sorumuzda ne var tabii ki? Düzgün B eşittir 4 Tesla manyetik alanında 3 amperlik akım taşıyan düz tele etkiyen manyetik kuvvet kaç Newton'dur demiş arkadaşlar. Şimdi bize burada kuvvetin yönünü sormamış ama yine de biz yönü ne yapalım arkadaşlar? Bulalım. Sağ el kuralımıza göre arkadaşlar unutmuyoruz. 4 tane parmağımız manyetik alanı gösterecek. Manyetik alan nereye doğru? İçeriye doğru.
Baş parmağımız arkadaşlar akımın yönünü gösterecek. Akım da sola doğru şöyle. Avuç içimiz kuvvetin yönünü göstereceği için o zaman kuvvetimiz ne tarafa doğrudur? Şu yöndedir arkadaşlar. Şöyle gösteriyoruz. Fakat adam bize büyüklüğünü sormuş arkadaşlar. Kaç Newton'dur diye. Buradaki kuvvetin formülünü bileceksin. O yüzden F nedir arkadaşlar? B çarpı I çarpı L. Bil. Peki ne yaptım? F eşittir diyorum. Manyetik alanımızın büyüklüğü 4 Tesla. Akımımızın büyüklüğü 3 amper. Boyumuz 40 santimetre. Ama Newton sorduğu için bunu ne yapmamız gerekiyor? Metreye çevireceğiz arkadaşlar. 0.4 metre. F eşittir ne yapar arkadaşlar? 4 kere 3 12. 4 ile çarptığımızda 48. 10'a böldüğümüzde 4,8 Newton yapar. O zaman doğru cevabımız nedir? B seçeneği 4,8 Newton diyoruz. Sıradaki sorumuza bakalım. 200 gram kütleli ve artı 2 kulomb yüklü cisim düzgün manyetik alana V eşittir 5 metre bölü saniye hızla giriyor ise etki eden manyetik kuvvet kaç Newton'dur demiş. Şimdi burada tabii ki ne var? Çizgisel bir hızla yüklü bir cisim düzgün bir manyetik alana girdiği zaman ne yapacak arkadaşlar? Kuvvet etkisinde kalacaktır. Peki cisim buraya geldiğinde buna ne yapacak? Bir kuvvet etki edecek. Dört parmağımız manyetik alan yönünü gösterir. Baş parmağımız hız vektörünün yönünü gösterir. Avuç içimiz kuvvetin yönünü gösterecek. Buna etki eden kuvvetimiz bu tarafa doğrudur. O zaman bu cisim ne yapacak tabii ki? Şöyle dairesel bir yörünge çizip hareket edecek. Peki bize F'i sormuş. Peki F kuvvetini veren formülümüz neydi? Q, V, B. Q yüktü arkadaşlar. V hızı, B de manyetik alandı. Şimdi yükümüz 2 kulomb yerine yazıyorum. F eşittir 2 çarpı hızımız 5 yerine yazdım. Manyetik alanımız ise 3 Tesla. O zaman ne yaptı buradan tabii ki? F eşittir 30 Newton çıkar. Doğru cevap Adana 30 Newton olur. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. <clears throat> Sıradaki sorumuzda manyetik alanlarımız var böyle arkadaşlar ve manyetik alanlarımıza giren çeşitli cisimlerimiz var burada. Bunların hangilerinin yönü mü soruluyor? Bakalım ne sorulmuş bize arkadaşlar. Buna göre yorum yapalım. Şimdi düzgün B manyetik alanlarına giren yüklü X, Y ve Z cisimlerinin yük işaretleri nasıldır demiş. O zaman ne yapıyoruz? Hemen bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar yük işaretlerimiz nasıl? Bunu nasıl anlayacağız? Yine sağ el kuralıyla dört parmağımız içeriye doğru. Baş parmağımız hız vektörünün yönünü gösterecek. Hızımız ileri doğru olduğu için şöyle çeviriyorum. Avuç içimiz artı yüklerin yönünü gösterir. Bu ne tarafa doğru sapmış? Dışarıya doğru sapmış. O zaman bunun yükü nedir arkadaşlar? Eksidir. Çünkü ters hareket etmiş. O zaman bunun yükü eksi.
Hemen buna bakıyoruz. 4 parmak içeri doğru. Baş parmağımız hız vektörünün yönü şöyle çevirdim. O zaman avuç içim aşağı tarafını gösterdi. Bu da aşağı doğru sapmış. O zaman demek ki bunun yük işareti nedir arkadaşlar? Artıdır. Hemen diğerine bakıyorum bu sefer de. 4 parmak içeri doğru. Baş parmağımız hız vektörünün yönünü gösterecek. Avuç içim sağ tarafı gösteriyor ama bu cisim sola sapmış. Demek ki bunun yük işareti nedir arkadaşlar? Eksidir diyoruz. O zaman işaretlerimiz ne olacak? Eksi, artı, eksi şeklinde gerçekleşecek arkadaşlar. Bakıyoruz şıklarımıza. Hemen bakalım arkadaşlar. Tabii ki eksi, artı, eksi. Şöyle düzeltelim arkadaşlar bunu. Doğru cevabımız ne çıktı tabii ki? Edirne çıktı. Hemen sıradaki sorumuza geçelim. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar. Şekildeki düzgün B manyetik alanında V eşittir 10 metre bölü saniye hızla çekilen iletken çubuk sayesinde R direncinden hangi yönde kaç amperlik akım geçer demiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle bilmemiz gerekenler arkadaşlar, bu düzgün bir manyetik alanda hareket eden iletken çubuk. Buna göre ne yapacağız? Tabii ki bu artık indüksiyon etkisiyle yüklenecek arkadaşlar. Peki bunda nasıl bulacağız? Şimdi az önce yaptığımız gibi dört parmağımız manyetik alan yönünü gösterir. İçeri doğru. Baş parmağımız hız vektörünün yönünü gösterir. Avuç içimiz ise artı yüklerin yönünü. O zaman artılar aşağıda toplanır arkadaşlar. Artılar burada toplanır. Eksiler burada toplanır. Ne oldu o zaman? Artıdan çıkan akım nereye gidecek arkadaşlar? Eksiye gidecek. O zaman hangi yönde akım geçecek? Bir yönünde. Bir yönünü bulduk ama kaç amper geçecek? Bunu bulmamız lazım. O zaman öncelikle arkadaşlar burada oluşan pili hesaplamamız lazım. E eşittir neydi arkadaşlar? Bavul. Peki B dediğimiz manyetik alanımız 2 Tesla. Hızımız 10 metre bölü saniye. Boyumuz 50 santimetre olduğu için bunu metreye çevirelim hemen. 0,5 metre yapar. 0,5 ile 10 direkt birbirini ne yaptı arkadaşlar? Götürdü. Daha doğrusu ne oldu arkadaşlar? 5 ya da şöyle söyleyelim. Bu 2 ile bu götürdü. Geriye 10 kaldı. Sıfırlar birbirini götürdü. 5 kere 2 ne yapar arkadaşlar? 10 volt yapar. Biraz orada hızlı gittim sanırım. Evet. Şimdi potansiyelimizi bulduk. Peki 10. sınıf konusunu hatırlıyor muyuz? Elektrikte V eşittir I çarpı R. Ohm yasası arkadaşlar. Pilimizin potansiyeli 10. Akımı bilmiyoruz ama lambamızın direnci ne kadar arkadaşlar? 2. O zaman I buradan ne yapar tabii ki? 5 amper yapar. Hangi yönde? Bir yönünde 5 amperlik akım geçer ve doğru cevap ne olur arkadaşlar? Adana seçeneği olur.
Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Şekildeki düzenek için yargılardan hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi burada bir mıknatısımız var. Burada da bir tane bobinimiz var ve direncimiz var arkadaşlar. Mıknatıs ok yönünde hareket ettirilirse bir yönünde akım geçer demiş arkadaşlar. Bakıyoruz. Şimdi mıknatısın manyetik alan çizgileri dışarıda N'den S'e doğrudur ama içeride nereden nereye doğrudur arkadaşlar? S'ten N'e doğrudur. O zaman öncelikle bunu ne yapıyorum? Şurada şöyle gösterdim. Daha sonra mıknatıs yaklaşırsa bu B ne olur arkadaşlar? Artar. Şimdi B manyetik alan artıyorsa bunu ne yapacağız o zaman? Azaltıcı yönde, yani zıt yönde bir B üssü manyetik alanı oluşur. Daha sonra bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Bobinler için şöyle. Bu bobinin metali olsun. Manyetik alanımızın ucu nereye gösterir arkadaşlar? N kutbunu gösterir. O zaman ne yapıyorum? Şöyle tutuyorum. Sağ el kuralına göre burası N kutbuysa alttan sarması gerekiyor arkadaşlar. Alttan sarması için de bakın bu tel üstten gitmiş, bu tel alttan gitmiş. O zaman akım alttan gitmesi gerekiyor böyle. O zaman hangi yönde gider? İki yönde gider. Mıknatıs ok yönde hareket ettirilirse bir yönde akım geçer demiş. Hayır, iki yönünde geçer. Mıknatıs ok yönünde hareket ettirilirse iki yönünde akım geçer demiş. O zaman ikincisi nedir arkadaşlar? Doğrudur. Mıknatıs ok yönünün tersine hareket ederse bir yönünde akım geçer demiş arkadaşlar. Şimdi mıknatıs tam tersine böyle giderse ne olacak arkadaşlar? Artık bu B artmaz, ne olur? Azalır. Azalırsa arttırıcı yönde B üssü oluşur arkadaşlar. Artık B üssü şöyle oluşur. Böyle oluşunca da şöyle gösteriyorum arkadaşlar, bakın. Ne yaptı o zaman? Üstten sardı. Üstten sardığına göre de şöyle gitmesi gerekiyor ve bir yönünde arkadaşlar akım geçer. O zaman üçüncü öncülümüz ne oldu? Doğru oldu. Zaten 2 ile 3 birbirini ne yapıyor arkadaşlar? Destekleyen, doğrulayan seçenekler oluyor. Hemen devam ediyoruz. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar. Demiş ki bize düzgün bir B eşittir 24 Tesla manyetik alan içerisinde kenarları 20 cm ve 30 cm olan dikdörtgen şeklindeki tel çerçeve düzgün manyetik alanda 0,3 saniyede birinci konumdan ikinci konuma getirilince oluşan indüksiyon EMK'sı kaç volttur demiş arkadaşlar. Şimdi burada olayımız nedir? Tabii ki öncelikle ne yapacağız arkadaşlar? Formülümüz. Formülümüz neydi? Eşittir delta phi bölü delta t. Önümüzde eksi vardı arkadaşlar zaten. Delta phi dediğimiz şey de neydi? Tabii ki akı değişimi, yani B çarpı A. B'mizde bir değişme yok ama alanımızda bir değişiklik var arkadaşlar. Burada biliyorsunuz alana isabet eden çizgi olmadığı için arkadaşlar buna ne yapıyoruz? Phi son.
Fi son ya da şöyle gösterelim arkadaşlar, eşittir 0. O zaman biz ne yapacağız arkadaşlar? Bunu hesaplayacağız. Peki bunun alanını hesaplamak için bir taraf 20, bir taraf arkadaşlar 30 santimetre. 20 ile 30'u tabii ki ne yapıyoruz? Metre cinsinde yazacağız. 30 yerine 0,3, 20 yerine de ne yazıyorum? 0,2 metre yazıyorum. İkisini çarptığımız zaman buranın alanı ne yapar arkadaşlar? Alan eşittir 0,06. Şimdi alanı bulduk. B'miz de belli, süremiz de belli. O zaman ne yapıyorum? Yerine yazıyorum arkadaşlar. Hemen geldim. Diyorum ki şimdi manyetik alanımızın büyüklüğü 24. Alanımızın büyüklüğü arkadaşlar 0,06 bölü zamanımız ise ne arkadaşlar? 0,3. Daha sonra burada birer tane 0 birbirini götürdü. Daha sonra ne yaptım? Bunu buna böldüm arkadaşlar. 8 kaldı. 8 ile 0,6'yı çarpacağız. 8 ile 0,6'yı çarparsak tabii ki 4,8 olur arkadaşlar. Ve doğru cevabımız ne çıkar? Bursa çıkar. Evet, bu da bugünkü son sorumuz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.